Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kardeşlerim dizisinin harika haberler getirdim. Kardeşlerim, Kardeşlerim altmış birinci bölüm fragmanı yayınlandı. Yeni Kardeşlerim yeni fragmanı e, ne? A T V'nin reyting rekortmeni dizi Kardeşlerim altmışıncı bölüm fragmanı yayınlandı. Kardeşlerim yeni bölüm fragmanında Sevgi'nin Ömer'in yanına taşınması herkesin hayatına büyük değişikliklere yol açar. Çocukları büyük bir özenle bakan Sevgi onları içinde bulundukları durumda bile mutlu hissettirir. Durumun farklı yerlere, yerlere doğru ilerlemesi herkesin kafasını son derece karıştırır. Akıllara Duna testi gelir. Peki Kardeşlerim yeni bölümde neler olacak? İşte Kardeşlerim altmışıncı bölüm fragmanı.